Herkese selam. Yeni bir Call of Duty Mobile oyun videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine yine çoğu maçı e, enkaz haritası hakimiyet modunda oynayacağız. Yine bir silah deneyeceğiz. Eski dosta merhaba diyeceğiz. Eski dost dediğimiz, eski dost dediğim silah da D R H. Bugün D R H'ı deneyeceğiz. Tabi internetim biraz sıkıntılı ama
Domination.
bakalım.
Capture the objectives. We're capturing A. Enemy taking Charlie. We captured Alpha. Enemy has Charlie. We're capturing Bravo.
Targets in sight.
Enemy taking B.
Enemy down!
Capturing B.
Enemy contact! Enemy down!
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Need backup! Enemy
Enemy taking Bravo.
Headshot!
Hayır, bizim ekip yine manyak ya.
We're capturing Bravo. We captured Bravo.
Ah şükür. Şükür.
We've taken the lead. The enemy is jamming our radar.
Target down!
Hostile hunter-killer drone inbound. Losing B. We're capturing. Keep on them. We're winning this one.
Contact with enemy.
We captured Charlie. U A V online.
Haha, Asya. Seni dedi seni.
Losing Charlie.
Contact with enemy!
Losing Alpha. Nice work. Get ready for the next round.
Güzel güzel.
Objective almost complete. Keep it up.
D H güzel de bizim ekip pek iyi değil.
Capture the objectives.
Bir destek, bir sağlam
Enemy taking Alpha. We're capturing C. Counter U A V up. They're blind.
oynasalar rahatlayacağız.
We captured C. Enemy has A. We've taken the lead. Enemy taking B. Hostile sentry gun in your A O. Friendly swarm. We're capturing B. Losing C. We're capturing Alpha. Captured B.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Our sentry gun has been destroyed. We captured A. Losing Bravo. Sentry gun ready to deploy. Be advised, hostile stealth chopper inbound. Sentry gun deployed. We lost Charlie. We lost A. Heads up, enemy U A V spotted.
Tango down!
We're capturing A. Captured Alpha. Losing B.
Enemy down! Tango down!
Counter U A V is up. Good work.
Ay o helikopter var ya.
Losing Bravo.
Enemy down!
Our sentry gun has been destroyed.
Aha, internet gitti. İnternet gitti abi, oyunu aldık aldık. Oyunu aldık. Rahatlıkla aldık hem de oyunu.
They're hurting. Keep fighting.
Ulan senin gibi internet.
Oo, zaten M V P'liyi yine ben almışım.
Just another day. Good job.
on dokuz kill. on dokuz kill ile M V P olmuşuz. Hemen bir bakalım. Evet ama tabii ben çok öldüm ya. dokuz sefer ö-, ölmüşüm. on seferde bölge geçirmişim. Güzel güzel. yüze elli üç yendik. Hemen arkadaşlar D R H'nin ayarını da göstereyim. Ayarı bu. Ee, Battle Royale'de kullanılır mı? Kullanılır. Lakin Battle Royale'deki perklerini de hemen ben size söyleyeyim. Uzun menzil perki, ee, modifikasyon arttırıcı yani, e, şarjör arttırıcı ve nokta atışı. Bu üç perki kullanmanız lazım. Çünkü, e, otuz sekiz mermi yetmez. Hemen bir istatistiklerine bakalım. Ama bu çok oyunculu. E, Battle Royale'de bakmak lazım. Çünkü Battle Royale'de biraz daha farklı. E, D H Heh. E, on dokuz metreye kadar otuz iki, yirmi yedi metreye kadar otuz bir, otuz iki met-, otuz iki buçuk metreye kadar yirmi sekiz, altmış metreye kadar da yirmi beş hasar vu-, vuruyor. Yani bir A K kadar sağlam. Ama bir A kırk yedi kadar da indirici değil maalesef. Onu da söyleyeyim. Ama kullanılır. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, baş tacısınız. Ay, e, ayrıyeten, e, arkadaşlar hangi silahları hangi silahları deneyeyim, hangi silahları karşılaştırayım yorumlarda muhakkak belirtin. Sizin için güzel videolar çıkartmaya çalışıyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.